İkinci hazırlık maçımız e, eşitlikle tamamlanan bir maç.
Evet.
Yine bir genel değerlendirmeyle başlayalım mı?
Şimdi tabii bir hazırlık dönemindeyiz. Hazırlık yaparken, sezon hazırlık yaparken bir yandan da tabii ki böyle e, iyi atmosferde maçlar oynuyoruz. E, bugüne kadar da son e, oynadığımız maç sonrası yine takımla hem çift antrenmana devam ettik hem yüklenmeye devam ettik. E, bugün de bu yüklenmenin bir parçası oldu aslında. Yani uzun süreler aldı oyuncularımız. Az süre alan oyuncularımızı bugün uzun uzun kullandık. E, ilk Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına e, hazır olmaya çalışıyoruz. E, Bugün de oyun içerisinde çok fazla değişiklikler yaptık. Maçın tamamında çok fazla değişiklikler yaptık. İçerideydi. E, İçeri girdiği anda golü yedik. Ondan sonraki bir beş on dakikayı çok iyi oynamadığımızı söyleyebilirim ama devamında maçı yine kazanmak için, çevirmek için iyi işler yaptık. Yani oyuncularımın performansından e, memnunum. Onun yanında tabii ki sakatlık olmaması bizim için önemli. Ufak tefek ağrıları olan oyuncularımız var. Onları e, tabii ki dinlendiriyoruz, riske atmıyoruz. Sergio Oliveira gibi, e, Nicola Zaniolo gibi. E, Efe'yi burada e, kullanmadık. Yine Efe'nin ufak bir ağrısı vardı. Diğer oyuncularımız da dediğim gibi en hazır olduğu, e, hazır olacakları şekilde e, maça hazırlanıyorlar. Son maçımızı e, dört gün sonra oynayacağız. Yarın da bir e, maçımız var. Burada da bugün az kullandığımız oyuncuları yarın kullanacağız ve e, bizim için iyi bir kamp olması e, çok önemli. Bu hazırlık kampını iyi bir şekilde geçiriyoruz.
Hocam, elemeler için kritik isimlerden bir tanesi herhalde Barış Alper. Bugün de en uzun süre alan isimlerden biri oldu.
Evet.
Onun performansını nasıl yorumlarsınız?
Ya tabii bir yandan da hep e, Barış'la ilgili korkularımız var. E, aman bir şey olmasın. E, tabii ki e, hem iyi oynuyor hem yüzde yüzünü veriyor. Bugün e, çok koşu yaptı. Önde topu taşıdı, e, golü attı. Uzun da süre aldı. E, son on dakika çıkarttım tabii ki. E, bir sonraki maç da var tabii ki. E, onu da düşünerek. E, bütün oyuncularımız dediğim gibi en iyisini yapmaya çalışıyor. Bugün Barış da e, onlardan biriydi. E, gitgide tabii ki bizim takım için e, daha çok önem kazanıyor. Ee, Barış'ın da bu performansını yükseltmesi özellikle Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı için bizim için çok önemli.
Hocam Angelino
Hocam Icardi'yi UEFA listesinde görebilecek miyiz Icardi'yi?
Şimdi Icardi ile ilgili tabii ki daha e, imza yok biliyorsunuz. Ayın yirmisinde liste veriliyor. Daha sonra e, değişiklik maçtan bir gün önceye kadar değişiklik hakkınız var. E, o süre içerisinde tam net durumu belli olursa e, biz de e, görmek istiyoruz tabii ki. Ama e, şu anda net bir şey yok. İmza attıktan sonra biraz daha bunu e, net bir şekilde söyleyebiliriz.
Hocam Angelino ile ilgili bir şey söylemek ister misiniz? O da yeni katıldı.
Katıldı, iyi, iyi geldi. Yani beklediğimizden daha iyi geldi e, ve e, yarınki maçta belki bir bölümünde onu e, kullanabiliriz. O da hazır geldi. E, bu bizim için tabii ki şans, yani hazır olarak gelmesi oyuncunun e, profesyonel e,
Basın mensuplarına açık olacak.
Yarın açık tabii ki. Yani sizlerle birlikte olacağız. E, basın mensuplarını açacağız. Değil mi?
Peki hocam, bugünkü maçta şunu gördük.
<laughs> Tamam.
İlk yarıda Galatasaray takımını çok daha diri gördük ki biz idmanlarda Galatasaray'ın ağır temposunda gördük.
Evet. Evet. Hı?
İkinci yarıda takımın düşeceği belliydi.
Evet, evet, evet. Yani e, yoruldular çünkü çift antrenmanla hazırlandık. Bugün yolda geldik. Yaklaşık bir saat yirmi dakika bir yol geldik. Üstüne tabii ki antrenmanlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Üstüne bu tür maçlar aslında tamamlayıcı. Yani burada bazen skora da e, odaklanabiliyorsunuz ama e, burada tamamlayıcı aslında oyuncuların performanslarını, antrenman performanslarını tamamlayıcı bir maç oynadık. Önemli olan mentalitemiz. Yani bunu net bir şekilde e, sahaya koymaya çalışıyoruz. E, bu oynadığımız bütün hazırlık maçlarında bölüm bölüm bunu net bir şekilde sahaya koyduk. Bunu daha doksan dakika daha diri bir şekilde, oyuncular daha diriyken, daha dinlenikken, daha hazır haldeyken daha iyi bir şekilde ortaya koyacağız.
Hocam, Kazımcan'ın performansını nasıl buluyorsunuz? Sol bekte yeni transferle bir forma rekabeti bekliyor musunuz o noktaya?
Ayrıca bir de Morutan'ı da ekleyelim hocam ona.
Tabii ki yani Kazımcan zaten yani iyi bir profesyonel. Bu sene içerisinde de oynadı, oynamadı. Oynadığı zaman en iyisini yapmaya çalıştı. Çok da iyi maçlar oynadı. Bugün de oyun içerisinde hep yüzde yüzünü vermeye çalıştı. Yani Türk oyuncu olarak da bizim için önemli. Ee, iyi bir sol bek, geleceği olan bir sol bek. Kazımcan'a biz çok güveniyoruz. O forma rekabeti içinde olacak. Burada tabii ki her zaman e, bu sene iç, özeline baktığımızda yani e, çok fazla maç oynayacağız. Yani bu çok fazla maçın içerisinde herkesin rotasyonu olacak. Yani bütün mevkilerde belki bu rotasyonu doğru bir şekilde yapmamız gerekecek. Yani bugün Morutan'ı da özellikle girdikten sonra yine etkili bir şekilde sağ kanadı etkili bir şekilde kullandığını gördük. Bu da beni ayrıca sevindiriyor tabii ki.
Hocam, Avusturya'daki Türkler bugün deplasmanda size ev sahipliği yaptılar e, maçın sonuna kadar.
Evet.
Bir de Avusturya'dan Yusuf Demir'in performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Geniş yer verdi.
Tabii Yusuf'un e, biraz antrenman eksiği de vardı. Ufak tefek sakatlıkları vardı. İki gün önce de antrenmana çıkmamıştı. Dün çıktı. Bugün e, onu görmek istedik. Ona da forma şansı vermek istedik. Burada tabii ki kendi evinde, kendi e, taraftarlarıyla birlikte kendi stadı e, rakip takım ama Austria Wien. E, onu da burada e, bugün e, şans almasını istedik. E, genel olarak en iyisini yapmaya çalıştı o da. E, muhteşem bir taraftar vardı her zaman olduğu gibi. Yani bizi destekliyorlar, otele geliyorlar, sahaya geliyorlar, maça geliyorlar. Onların e, performansları da e, Galatasaray takımı gibi. Onlara da ayrıca e, teşekkür etmek istiyorum bize verdikleri destek için.
Hocam, Mertens'le ilgili bugün çok ciddi iddialar vardı transferiyle ilgili. Size gelen bir şey oldu mu?
Bize ulaşan e, bir şey yok tabii ki. Biz de şeyden okuduk, e, sosyal medyadan bunu okuduk. E, direkt bize ulaşan, e, bana ulaşan bir şey yok açıkçası. Yani kulübe böyle bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama bana ulaşan böyle bir şey yok. E, şu anda tabii ki e, çok önemli bir Şampiyonlar Ligi ön eleme maçımız var. Bu kadromuzu e, orada göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.